Herkese merhabalar. En sevdiğim cümleyi kuruyorum. Ee, geniş geniş. Yine bir e, galibiyet sonrası birlikteyiz. Gerçi çoğul eki kullanmam lazımdı sanırım. Ee, iki galibiyet birden. Monaco maçı üzerine konuşamamıştım. Bir işim vardı. O gün video çekememiştim. Bugün iki maç üzerine konuşacağım. Ee, yani ne diyeyim Fenerbahçe'ye? Maşallah diyeyim. İki tane zorlu deplasmandan e, çift ma- maç haftasında hem de salı perşembe oynayıp yani e, çok fazla soluklanma şansı e, şey bu, bulmadan önce Fransa deplasmanı sonra İtalya deplasmanından iki galibiyetle dönmek çok kıymetli. Yani e, yani dedi, daha önce de söylemiştim. Kimse Fenerbahçe'den bu, e, bu seviye bir performans beklemiyordu. Yani Fenerbahçe'yi tutanlar da ben de öyle. E, yani o yüzden maşallah dedim. Umarım bunu devam ettiririz. Devam ettirecek gibi de duruyoruz. Ee, önümüzdeki hafta Real Madrid maçı var içeride. Çok e, şeyin atmosferin güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle güzel bir Real Madrid maçı şey galibiyeti de yakışır. Ee, bu havadayken taraftar zaten bütün biletleri almış. Velhasıl neyse maçlara maça geçeyim. Önce Milano maçından başlayayım. Yani e, Milano için çok kritik bir maçtı. beş maçtır kaybediyorlardı. E, en sonunda farklı kaybettiler. Artık e, yani bu maçı kaza- kazanmak zorundaydılar. Zaten şey Milano tarafından yapılan demeçleri takip edebilmişseniz işte bu bizim bu onur maçı, sadece maç değil, e, bir maçtan çok daha ötesi falan diye Messina'nın açıklamaları vardı. E, bugün yani maça da öyle girdiler. Yani hem taraftarı daha fazla e, maça gelmişti. Hem daha fazla takımın takıma destek veriyordu. Çok fazla bağıran bir taraftar şey yok Milano'da destek veren ama bugün e, takımın arkasındaydı. E, Milano çok sert başladı. Faul yaptı. Hakem biraz göz yumdu bu e, sertliklere. Normaldir iç, iç sahada. E, bununla birlikte rüzgar halkasını aldı. Biz de topu iyi paylaşamadık. Bir takım pas hataları yaptık. Yani böyle çok zor paslar geçirmeye çalıştık. E, hücumlardan boş döndük. Fark e, on sekiz sayıya kadar çıktı. Ama e, yani işte Fenerbahçe'nin bu e, rolleri rollerin doğru oturması, topu doğru paylaşmak tekrardan devreye girdi. Yani o şey hafızası, kas, kas hafızası e, devreye girdi. Setler, çalışılmış setlerin olması, bir hazırlığın olması, elinde hazır hücum e, ezberlerin olması işte bu tip zamanlarda iş görüyor ve devreye e, beş, sadece beş sayı e, geride girdik. Bu, bu çok kıymetliydi. Ben on sayının altına düşürürsek maçı alır, alırız demiştim. E, yani sadece on altı, on sayının altına düşürmedik. Ben dokuza da razıydım. beş sayıya kadar çektik şeyi, e, maçı.
Ondan sonra ikinci yarıya da yine şey, irade koyarak başladık. Topu topu iyi paylaştık. Rakip rakip sadece zor şutlar e, üzerinden sayılar buldu. Birkaç e, oyuncusunun ekstra hücum performansıyla sayı buldu. E, iyi, çok iyi savunma yaptık. Yani çok sağlam durduk. Yani hücumda topu iyi, iyi paylaştık. Akıllı hücumlar yaptık. Savunmada sağlam durduk. Kolay geçilmedik. Bu da farkı giderek e, yavaş yavaş açmamıza sebep oldu. Ve maçı rahat bir şekilde kazanmamıza, maç gidiyor mu hiç hiç hissetmedim. Yani işte bu e, teknik faul, işte Booker'ın yapmış olduğu teknik faul, peşine üç atış nokta sonrasında bile hiç hissettirmedi. Yani Fenerbahçe hiçbir zaman maçı kaybetme. O, o duruş çok önemli. Yani mesela en kritik anda mesela maç dokuza geliyor. Çok böyle işte e, Calathes'le Guduric Guduric çok iyi böyle bir şey oyun yapıp hemen sayı buluyoruz. Bunlar çok önemli. Yani oyun ezberlerinin olması, bir sisteme bağlı bir şekilde oynamak çok çok ama çok kıymetli. Fenerbahçe bunu hakkıyla yapıyor. Yani ben burada gerçekten şapkam olsa çıkartırdım yani fiilen de <laughs> gösterirdim. E, Itoudis'e şapka çıkartıyorum. Yani maşallah gerçekten bir net bir şekilde hoca e, performansı izliyoruz. Bir kişiyi de bir kişiyi de anmam lazım. E, Nigel Davis. Yani herhalde bu sene Euroleague'deki e, maliyet performans açısında açık ara en iyi oyuncu. Bu zamana kadar da en iyi performansı veren oyuncu, oyuncu oyuncusu Nigel Davis. Mükemmel yani, her şey yapıyor. Üçlük atıyor. Sırtı dönük oyun oynuyor. Yani gözyaşı damlası bırakıyor. Yani maşallah her şeyi yapıyor. Çok iyi, çok iyi transfer. Hiç kimse bu kadar iyi bir verim vereceğini düşünmüyordu herhalde. Herkes dudak bükmüştü ama herkes utandırdı. Ben dahil. Nigel. Ona da şapka çıkartıyorum. Calathes'e de e, şey oyunu çok e, akıllı bir şekilde kurduğu için, e, vazifesini çok iyi yaptığı için ona da şapka çıkartıyorum. Yalnız dakikaları yirmi beşlere falan gelmesi lazım. yirmi beşlerin üstüne yani, çünkü yorulduğu dakikalarda bu, bu, bu şeyde e, üçüncü periyotta da e, yaptı böyle bir şey pas hatası, yanlış ter, tercihler yaptı. Sonuçta belirli bir yaşa sahip e, bir oyuncu. O yüzden dakikasını biraz daha düşürmek lazım. O yüzden burada Şehmuz'un işte e, dakika alması, bir en az altı yedi dakika oynayabilmesi kıymetli. Bugün girdi. O da katkı verdi. Bunun yanında Carson Edwards'ın oyun kurucu değil, bir iki numara skorer ama oyun kurucu e, pozisyonda dört beş dakika oynayabilmesi, idare edebilmesi. E, Guduric zaten yapıyor.
Esas, esas vazifesi o değil çünkü ben şöyle düşünüyorum. Guduric bir topu getiren olup e, perdeden topu aldığında, yani topu getirip e, getiren olduğuna değil de topu başkası getirdiğinde perdeden çıkıp e, top aldıktan sonra oyun kurduğunda veya e, skor yaptığında daha katkılı olduğunu düşünüyorum. Ama bazen o da e, destek atıyor tabiri caizse şey e, oyun kurucu pozisyonuna. Bir de Wilbekin'in işte oyun kurucu pozisyonunda biraz daha dakikalarını çoğaltıp bu e, Calathes'in dakikalarını düşürme e, hamlesi olarak değerlendirebiliriz durum, durumu. Velhasıl kelam e, yani e, Bukur, Bukur'u da söyleyeyim. Bukur da çok elinden geleni yapıyor, katkı veriyor. E, bir takım bazı böyle fundamental hataları var ama artık o da Booker yani. Bunu biliyoruz. E, ama kendisi şey yapıyor. E, kendi performansının üstüne çıkıyor. Ben beğeniyorum. Özellikle savunmadaki şeyini. E, e, duruşunu seviyorum. Yani iki üç maçtır savunmada falan iyi duruyor. Fena değil. Yani takım tek tek üzerine şey durmaya gerek yok. Bütün takım Metecan bile giriyor, katkı veriyor. Hiç el titremeden e, üçlük atıyor. Bu işte şey çok önemli. İşte bu sistem olduğunda herkesten e, maksimum istifade ediyoruz. O yüzden dediğim gibi son lafı yine Itoudis hocama şapka çıkartarak bitireyim. E, Monaco maçı ile ilgili e, şey yani söylenecek tek işaret edilmesi gereken o son periyotta resmen el frenini çektik durduk yani. E, o bir tek e, şeydi, problemdi. Ama olabilir yani. E, o maçta da şöyle bir durum oldu. E, şey farkı açtıktan sonra bir iki hücumdan e, skor olarak döndükten sonra bir şey oldu. E, bizim e, nasıl diyeyim böyle onların ateşlenmesini sağlayacak bir pozisyon oldu. E, şey e, öncesinde Jekir'in yaptığı faulü e, şey Monaco yapmış gibi hatalı şekilde düdük çalmalar. Peşine Booker'ın yapmış olduğu e, bence de normal fauldü. E, kasti faul olarak değerlendirmesi bir gaza getirdi Monaco'yu. E, ne var ne yok elindekini ortaya koydu. Biz de doğru pas dağıtımı yapamadık. O maçta da Calathes'in çok fazla oyunda kalmasının da bu durumda etkisi oldu. Doğru seçimler yapamadı. E, soğukkanlı kalamadık. E, yani belki de sezon başından beri e, tek yani eksi yazacağımız Monaco maçının son periyodu. Ama buna rağmen bunu söylediğimiz maç, maçı bile doksan altı sayı atarak kazanıyoruz. Bu çok çok kıymetli bir şey. Yani on maçta dokuz galibiyet. Yani maşallah deyip tahtaya vurdum. E, gerçi plastik ama olsun. Ritüeli yerine getirmiş olduk. Yani maşallah diyorum. Maşallah başlamıştım. E, cümleme maşallahla bitireyim. Umarım böyle devam ederiz. Önümüzdeki hafta bir Real Madrid galibiyeti çok yakışır bu takıma. Böyle e, şey efsane bir Real Madrid e, şeyimiz vardı. E, Bu şey C S K'ya kaybetmiş olduğumuz sene Final Four'a çıktığımızda üç sıfır Real Madrid süpürdüğümüz şey vardı. E, seri vardı. Orada ilk iki maç içerideydi. Efsane bir taraftar vardı. Umarım o, ben basketbol tarihinde Fenerbahçe'nin yani Arena, Ülker Arena'da e, ki e, basketbol taraftarı performansını zirveye koyarım. O iki maçta da ben de salondaydım. Umarım o maça yakın bir performans gösteririz. Bu takım bunu hak ediyor. E, o maçı da kazanır, yolumuza devam ederiz. Yine bir galibiyet sonrası. Umarım da Real Madrid maçından sonra galibiyetinden sonrası onu üzerine konuşmak nasip olur diyeyim. Ee, tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.